Evet, selamlar gençler. Ben ne zaman kayıt açıp bir şey söylesem bunlar niye maymun ses çıkarıyor arkadaş ya? Hop. Normalde kayıt almayacaktım da çok easy bir maç geçecekmiş gibi bir hissiyat aldım. Sonunda ben birkaç haftadır video çekmiyorum CS için biliyorsunuz. Çünkü CS ağzıma tükürdü. Beni ta 12K'lara kadar düşürdü lan. Şimdi bu yükselme maçı. Dedim ki bu hem Anubis'in hem de yükselme... Bir sus. Bir sus. Hem yükselme maçı hem Anubis aradan çıksın dedim. Güzel bir maç olur diye düşündüm. Bakalım hayırlısı. Bum anı. Keleşi attık ya. Kimse yok. Ne diyelim? Video başlatmasaydım yüksek ihtimal hiç böyle şeyler <laughs> olmayacaktı. Adama hiç vuramamışım ya lan. Lamar sen bir hıyarsın, hıyar. GTA 5'te de hıyardın. Hala hıyarsın.
Push me.
Flash'ın sebebi neydi ki? Hop, to be that. Be free, come. Easy easy, let's go. Ne var bunda? AP var. Alırım. Alırım bir dal. Come on boys. City one. Ne? Adamın içinden geçti lan mermi. Ha, bitti. <laughs> Şu sığır round'u bitirdi ha. Oğlum bunlar eco kalmıyorlar mı ya? Bir yerden pushlayın artık. Aha vallahi bir pushing I think. Geçti mi acaba? O nasıl flash? Ben buraya gitmem aga.
Con.
Dead.
Temple, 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 temple.
Daha güzel bir AP çalmış oldum. Bak tam midin tepesine. Adam yok tabi.
Left side maybe.
Kanka bayağı sallıyorsun gibi duruyor ya.
It's con man. Going water for op.
You had time.
There was op. Hadi bir kez daha konu vuruyoruz. Herkesi içeri sokuyoruz. Önümden geçme.
Orange, push me. Come here. Orange.
Kimse bakmıyor.
Stand up, stand up, stand up.
Bir elemana yardım edelim bari. Ah, Heaven Smoke'ydu.
I smoke temple.
City var.
Let's go B. Mid pushed one I think. Oğlum burayı niye smokeladınız lan? Ben mid pushladı gibi duydum ama. Galiba yanlış duydum. Aynen. Aferin Joker. Rakip gelmeyecek.
Yeah.
Okey. Bak gene yalan yanlış bilgi verdiysen ebeni öperim ama. Let's go. Kebabın ne olduğunu biliyor musun acaba? Allah'ın gundisi. Çekil oradan. Tamam.
Oh wow.
O da onu vurdu. A da pushlaması lazım artık. Pushlamazsan pushlama ben.
Side B.
One mid, one B.
Ya şişe ya. Two mid, two mid, two mid. Behind.
Biliyoruz oğlum, sus. Burada books nerede? Easy bro, let's go. Lan! İnte. Kastı kastı kastı. Oyun kastı. Fena.
He's full flash, man.
Yeah, lucky man, lucky. Ne çabuk geldi oradan oraya. Allah varsa tabii ki ya.
O flash'ı atana... Hoş. Şuraya oturacak yine. Nice flash bro. Bak şöyle bir flash atıyorsunuz. Öbür taraf kör oluyor, siz olmuyorsunuz. Kör olması lazım. Vur lan şunu. Senin ağzına tüküreyim. Nice. Hadi. Orada kapı arkası kimse yok değil mi oğlum? Ne yaptın lan buraya? Kanka kimse yok, devam et. Templars. O da öldü. Hadi B pushlayın. Kimse yok. Dur oğlum, adam şimdi smoke pushlayacak, dur. Vurdun mu onu? Nice. Ah, adam oyunu terk etti lan. Geri kaçamam böyle durursa. City bakanımız yok. Smoke'a bak la. Hayatım flash'a tüküreyim senin ben. Heh.
ABC.
Temple is out.
Temple, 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 temple.
Maşallah. I have no time. I hope.
Don't defuser, my defuser.
Yes, yes. <laughs> He have now, but no. <laughs> Götelek ya. Artı kardeşim. Hadi oğlum. 3, 2, 1, 0. Tabii ki de piklemeyeceksin. Hadi oğlum. Attım sana. I flash for you. Site mi Heaven mı? Kardeşim olsun. Heaven one. I'm all it. Şuraya pikleyeceksin. Piklemiyorsun.
One more mid. Camera coming maybe.
I'm full blind. Nice. Duvar headshot. I hold back.
Hadi. Sen orayı bıraktın kanka. Nice. Hadi. Vurdun onu lan. E nerede? Diğeri nerede am? Kameralas. Nice Joker. B'den. Abi bu adamlara nefret ettim ya. La oğlum. Paranız yokken pushlayın, bir şey yapın la. Yok, hiçbir şey yok. Burada kimse yok. Kanka. Duvar arkası bekliyorsun değil mi am?
Сука!
Smoke'un içinde. Behind. He mid pushed. Yenildik. Oğlum Joker sen. Harbi Joker la bu adam. Gülüşlere bak ya. Bacağından öptü adamı. Oh. <laughs> Abi scary movie ya. Harbi scary movie oldu round. Herkes nereye dönse öbür taraftan headshot yedi. Ben arkamdan yedim. O önüne şey jump scare gibi çıktı.
Probably mid.
Maybe, I don't know. Yeah, it's A, it's A. Bana pushlayacaklar şimdi.
It's A?
Yeah, one main. Oğlum sen salak mısın? Evet dedik ya. Abi pistollerden nefret ediyorum ya.
До конца.
Gerçekten nefret ediyorum. Özellikle CT pistolünden aga.
Con, con.
Ne konu oğlum, adam site'a geçti. Gerizekalı. Ne yaşadığını da bilmiyor ki. Bak sağa geçmiş.
Go, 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 go.
Ne yapıyor lan bu?
Old
Mid'den çıkıp tek yiyecek şimdi. Bütün sesi verdiğin.
Con, con.
Going side. Hadi oğlum. <laughs> Surprise. <laughs>
Surprise. A main, A main.
Bomba orada. Lan nasıl dışarı çıktı bu? Kardeşim sola bakmadın.
One main. Buradan da gidelim.
Öldü. Diğer de adam mı geliyor acaba? Stairs'e... Stairs, stairs. Yok bir şey, yok bir şey. Kaç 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 kaç. Ne oluyor la? Bir yerde savaş çıktı ama. <laughs> Bizim pembe ne iş var orada? Oh maşallah.
Косой, брат.
Two B
Bomba kuruldu.
Go, go, не
Aynen kardeşim. Hay timingine tükürdüğümünü ya.
Ah, one, one.
Ha? Turuncu sen ne ara çıktın oraya lan?
One this spawn, one this spawn.
Okey. Okey. Let's go.
Эй!
Lan ben vuracaktım onu ya.
Софта, софта, лас. Эй.
Silah bir şey geri gitti. <laughs>
Лоло.
Lan. Lan.
Ебать.
Spawn, spawn, spawn.
Nice. Ölseydi bombaya gelecek diye bekliyordum da ölmedi. Thank you. Hadi oğlum T'dekiler. Aa adamların birisi çıkmış lan. Adam dayanamamış. Kaç rounddur 4 oynuyor. Gene yanıcı attı buraya. O zaman Allahu Ekber.
Woohoo! Yes. Yes, қарашы.
<laughs>
О,
O korku yeter ona. Allah kahretsin. Yap. <laughs> Çok
I'm main.
aşağı baktık ya. Ya onlar da smoke atamadı.
Пышақ, пышақ, пышақ.
<laughs> Oğlum.
Бол, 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 бол.
Lama. Hey man bro. Ama AK'de yok bugün, yokum ya AK'de.
Last. А, ана, last.
Matis niye çıktın ki? Adamın 7.
Қайда бомба?
Lamar ne yapıyorsun oğlum? Adam bombayı alıp gider ha ya.
А, адамда емес бомба.
He he, onu yaptın. Ne dediğini anlamıyorum ki.
Күтші осы жерде, нычкіде күтші.
Hangi dili konuşuyorsunuz kardeşim siz ya? Hı, vallahi A'ya geliyor. Süresi de yok. Direkt hızlı kuracak. Bitti maç. <laughs> Good job bro. GG. Have a good day. Aa, herkes çıkmış. Evet. Bu da böyle bir Anubis maçıydı arkadaşlar. Pembeye tekrar yükselmemizi sağlayacak. Bir sonraki maç yükselme maçı direkt. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.